Harran karar verdi. Mahmut Özyavuz'u seçiyoruz. İnşallah tamam.
Harran'a güneş doğdu, oylar M H P'nin oldu. Harran'a güneş doğdu, oylar M H P'nin oldu. Ale kalk bir zılgıt çal, genç başkan aday oldu. Ale kalk bir
Söz veriyorum, birlikte başaracağız. Tarihi dokuyu bozmadan Harran'ı turizm cenneti haline getireceğiz.
İktidara, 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 Harranlılar iktidara. Genç başkan çıktı yola, Harranlılar iktidara. Genç başkan çıktı yola,
Hep birlikte beraber yürüyeceğiz.
Mahmut Özyavuz başkan seçiyoruz, eşit hizmet istiyoruz.
Mahmut Özyavuz'u başkan seçiyoruz. Yoksulluğunu düzelten bir başkan istiyoruz.
Oylarımız genç başkana.
Harran kazanacak, beş yıl daha geriye gitmeyecek.
Genç başkana, iyi günde kötü günde, Harranlılar sıra sizde. İyi günde kötü günde, Harranlılar sıra sizde. İktidara, iktidara, Harranlılar iktidara.
Mahmut Bey bizim Harran genç adayımız. Dinamiktir, gençtir. Biz her zaman dinamik ve çalışkanın yanındayız.
Harranlılar iktidara, genç başkan çıktı yola, Harranlılar iktidara.
Harran'ın kaderi çamur deryası olmayacak. Altyapı sorununu ben çözeceğim.
İnsanlara kıymet veren, Harran'ın dilinden bilen, değişime önem veren, benim oyum genç başkana. Değişime önem veren, benim oyum genç başkana. İktidara, iktidara, Harranlılar iktidara, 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 Harranlılar iktidara. Genç başkan çıktı yola, Harranlılar iktidara. Genç başkan çıktı yola, Harranlılar iktidara.
Genç,
Güneş doğdu, oylar oldu.
dinamik,
Harran'a güneş doğdu, M H P'nin oldu.
tecrübeli.
Ale kalk bir zılgıt çal, genç başkan
Mahmut Özyavuz, Milliyetçi Hareket Partisi Harran Belediye Başkan Adayı.